Dolandırılan arkadaşımın parasını almaya çalışırken ben de dolandırıldım. Bunu anlattıralım ya. Ben birkaç tur dolandırıldım. Şey gibi değil ama aa burada ucuzmuş dur alayım falan diye sistemi dolandırılma değil de parama kondular vermediler falan.
Ya benimki şöyleydi. Arkadaşla böyle bir oturduğumuzda ya dedi benim başıma bir şey geldi ama çok saçma bir şey yani dedi. Ben dedi bir masaj yaptıracak böyle. <laughs> Sonra <laughs> arkasında dediler işte şöyle mutlu son falan bir şeyler muhabbeti yaptı. Sonrasında işte benden ücret para istediler. Geri iade edilecek falan filan. Sonra dedi ya işin ucunda 10 bin lira falan bundan 2 yıl önce yani. Dolandırıldım dedi. Geri de alamıyorum. Şimdi şeye ya onun şeymiş bir 800 lira gönder, bir 1000 lira gönder, bilmem ne parası, bilmem ne parası falan böyle diye istemişler yani.
10 bin liraya masaj.
Hepsi size iade edilecek yani eğer kullanmazsanız falan böyle.
Şu an ben de arkadaş olasım geldi.
<laughs> Yok sonrasında ben dedim ki ya dedim benim işte avukat falan arkadaşlarım var ya tanıdık işte polis falan kuzenim var. Ya şey yapalım bir soralım soruşturalım falan. Numarası var mı? Var dedi, vereyim dedi. İyi tamam ver dedim. Ben de işte aradım. Böyle böyle yalandan şey yapacaktım işte ben de şeyi falan diye yani olay anlayayım diye daha detaylı. Siz dedim dolandırıcısınız dedim yani. Ben size şey yapmam falan. Ya dedi ne alakası var falan böyle. Bir de şey yapıyor adam. 3 tane ses çıkartıyor aynı az önceki beyefendi gibi yani. Kendi şeyi hem kız sesi falan da çıkarıyormuş böyle. <laughs> Hem müdür oluyor hem kız sesi çıkarıyor.
Şu an bir terledin, hayırdır?
<laughs> Ya sonradan dedik işte tamam dedi yani madem şeysiniz şikayetçi de olmayın falan. Biz dedi size işte arkadaşınızın tamam dolandırdık falan dedi böyle. Parayı iade edelim ama dedi işte bankadan bir işlem yapmanız gerekiyor falan dedi böyle.
Ya harbiden sen buna düştün mü abi ya?
Vallahi düştüm. <laughs> Düştüm.
Bayağı şöyle bilmeyenler için.
Düştüm ya.
Paranı geri vereceğiz ama önce bir para daha yollamanız lazım.
Tabii tabii ya.
Aa tamam deyip geri...
Ya ben aslında düşmedim. Şeye geldi herhalde, boşluğuma mı geldi o an? <laughs> Tamam dedim lanet olsun.
Hep de böyle devam ediyor.
Yani <laughs> sonra ya benim için sıkıntı değildi o. Şey yapacaktım tatil için falan ayırmıştım böyle. Benim de bir 10 bin liram gitmişti o zaman. Yani. <laughs>
Yatırdığımı geri alayım derken kumar mantığına da benziyor. Daha da dolandırıyorsun ya. Bazen de çok saçma şeylerle karşılaşıyorsun.
Dedim. Evet.
Bir gün ben bizim eve bir girdim. Tesisi işletiyoruz o zaman. 600 kilo bal var. <laughs> Annemi dolandırmışlar. 600 kilo bal. Bir odanın yarısı bal dolu böyle. Yok, balcılar annemi dolandırıyor. Önce bir Arap grup geliyor. Daha doğrusu arıyorlar bunu. Diyorlar ki işte biz senden topluca bal alacağız. Senin balını çok övdüler. O sırada da annem gidiyor sürekli bal aldığı kişiye. Diyor ki bana 600 kilo bal ver. İşte balı satan adam işin içindeki kişi o zaten hani.
O aynı teşkilatın içinde. Hepsi.
Yani annem diyor ki balı geri iade edeceğim. Olmadı öyle bir şey. Tamam o zaman ama daha ucuzunu alırım diyor. Ne bal yedik ya o günlerde. <laughs> Her şeye bal kattık. Çaya bal, kahveye bal, çorba yapıyoruz ona da bal.